Bence köpük, Talha köpük az dedik ama sonradan sonraya nasıl köpürmeye başladı.
Kaç.
Bak kar diyor, bak köpük savaşı. Köpük savaşı.
Gibi.
Talha bende de var, üfle. Hayır atmayın üstünüze. Hayır Ada lütfen lütfen. Üfle bakayım Talha şuraya doğru. İşte. Bırak diyorum sana. Ben daha çok kaşınıyorum. Hayır benim saçlarım daha çok kaşınıyor. Gelme diyorum. Önce biz yıkanacağız. Adacığım ne yapıyorsun?
Anne cüce belli su içiyorum.
Su içiriyorsun. E o kavga sesleri nereden geliyor? Ben de İpek sandım.
Bilmiyorum.
Ama İpek'in sesi geliyor.
Evet.
Of çok kaşınıyorum diyorum. Oh, Özellikle saçlarım kaşınıyor.
Aa.
Aa kaşınıyorum diyor, farkında mısın?
Evet.
Allah Allah, diğer bebeklerin sesi geliyor. Talha bebeklerin sesi geliyor, sen duyuyor musun?
Evet.
Ya gelin bakalım, yukarıda odada bebeklerin sesi geliyor. Talha koş.
Odamda olabilir.
Evet bir bakalım bakalım. Kimle kavga ediyor bu İpek? Hadi bakalım. Allah Allah. Çok kaşınıyorum. Aa, sesler yankılanmaya başladı arkadaşlar. Çocuklar beni de bekleyin. Yetişemedim ki.
Buradalar.
Ne oldu?
Çocuk odasındalar.
Neredeler? Ne yapıyorlar?
Çok kaşınıyor. Var bile.
Aa, çok kaşınıyoruz. Saçlarımız oh, çok kaşınıyor. Eyvah eyvah, çok kaşınıyorlarmış.
Evet.
Ya Talha sen de mi kaşınıyorsun? Ada sen de mi kaşınıyorsun? Eyvah eyvah. E ne yapalım? İpekçim tam olarak nasıl kaşınıyorsunuz? Sedoş her tarafımız kaşınıyor. Bak Cicio Bella da kafasını kaşıyor. Baby'ler de kaşınıyor.
Ben de.
Ya ne yapalım biliyor musunuz çocuklar?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Bence bir güzel bebekleri banyo yaptıralım.
Ben yaptıralım. Evet. Evet.
Küvet alalım hem de bahçede yaptıralım mı?
Hadi. Olur. Olur.
Hava çok güzel. Hadi bakalım. Küvet banyodaydı. Bak şurada şurada. Ya şaşkın mısınız? Nereye gidiyorsunuz? Küvet burada. Evet orada bak hemen heh, lavabonun altında. Getirin küveti. Birlikte Ada ve Talha. Bebekleri almadan nereye gidiyorsunuz? <laughs> Hadi bakalım. Önce bebekleri alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir güzel bahçede banyo yaptırıyoruz. Küvetin içine koysanız öyle götürsek hepsini. Heh. Ay yavaş. Ay üst üste koydunuz bizi. Tamam tamam hadi. Hadi birlikte tutun Talha. Tut bakayım ucundan.
Öyle değil.
Heh. Vay be Talha'ya bakın.
Buradan aşağı atalım mı daha kolaylık olsun?
Ne kadar güçlü. Olur mu öyle şey? Aşk olsun sakın. Hadi bakalım. Ada sen de hortumu suyu falan aç bahçede, tamam mı? Bir güzel bebekleri yıkayalım. Doğruya taşındığımız günden beri hiç yıkanmadı Niloya. Baby Alive.
Hadi bakalım. Aa, Ada bizden önce indi Talha. Ama Talha da eşya taşıyor bu arada. Aferin sana. Bakalım bahçede nasıl yıkayacağız. Heh. Ay dur, abin kapıyı açacak. Burada kaldım diyor. Kızım dur. Sinekliği yırtacaksın.
Ada sıkışacaksın.
Sıkışacaksın. Çekil bakalım. Heh. Hadi bakalım bahçeye.
Terliklerim nasıl?
Bahçeye çıkıyoruz. Küveti koy yere anneciğim. Koy kapının önüne. Evet işte böyle. Şimdi aferin sana. Foşur foşur yıkayalım da temizlenip kendilerine gelsinler.
Nereye koyalım?
Burası bence çok güzel Talha.
Ya ağacın
Buraya buraya ağacın dibine mi? Hayır oğlum gel buraya. Oğlum. Bak oraya <laughs> orada yıkayacağız. Tamam. Ay yok burası çok güneş olmaz. Gözümüze güneş geliyor arkadaşlar. Tam şu karşıya götür Talha. Şatonun oraya. Arkadaşlar Ada da hortumu getiriyor. Bakar mısınız ne kadar uzun büyük bir hortum. Hadi bakalım. Talha sen bebekleri çıkar. Küvetler. Ada sen de suyu aç gel kızım.
Tamam.
Hadi koş Ada koş. Koş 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 koş. <laughs> Nasıl koşuyor? Yeter ki suyla oynama deyin arkadaşlar. Koşar. Koşar getirir. Ay Baby Alive'ın. Ay çoktan açtı suyu. Talha tut suyu tut. Her taraf su olacak şimdi. Doldurun küveti bakalım. Sen küveti doldur. Ada sen de bebeklerin kıyafetleri varsa ayakkabılarını kıyafetlerini çıkar.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet Barbie'nin ayakkabıları. Dikkat et kaybolmasın ama eşyaları öyle atıyorsun. Sonra kaybetme.
Tamam.
Ama şampuan falan sabun getirmedik ya. Bir güzel köpürtseydik. Anneciğim bak Adanın ayakları ıslanacak. Heh, sen güzelce yap öyle. Ada ne yapalım biliyor musun?
Çıkaramadım.
Gel sabun getirelim. Gel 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 çabuk. Bol köpüklü yapalım mı? Hadi bol köpüklü yapacağız arkadaşlar. Sabun getirmeye gidiyoruz.
Hey, burada kaldı.
Koş bakalım. Sabunumuzu da getirelim arkadaşlar. Evet. İşte.
Anne bu kadar yeterli mi?
Kızım hepsini boşaltmayacağız tabii ki de. Yeterli mi diyor. Aa şaşkın. Hepsini boşaltırsak her taraf köpük olur.
Ben, bakın ben çok güçlüyüm.
Aferin sana. Hadi bakalım Talha'ya götürelim artık. Bunda su akıyor. Talha yok. Ay bu çocuk bırakmış gitmiş suyu. Bebekleri de bırakmış. Aa nerede? Nerede? Talha ne yapıyorsun orada? Koş çabuk. Heh. He, suyu kapatmaya mı gitsin?
He.
Arkadaşlar suyu kapatmaya gitmiş. Önce sabunumuzdan dökelim Talha'cığım. Al bakalım.
Hepsini döküyorum.
Hayır hayır birazcık dökeceğiz. Şöyle kapağını açalım. Evet.
Sen dur diyene kadar.
Heh, ben dur diyene kadar sen dök tamam mı? Hadi.
Şerbetli bu sanırım.
Dök dök sen dök dök. Dök bakalım dök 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 dök. Oğlum çok havaya kaldırdın.
Ben bunu çıkaramıyorum.
Yavaş. Bence yeterli mi ya? Bilemedim. Çok köpük olur mu sizce?
E,
Bence yeterli Talha bu kadar. Tamam anneciğim.
çıkarsın. Tamam.
Yeterli yeterli. Ada sen de kollarını tişörtünü Sıyır bakayım yukarıya.
Çok köpüklü oldu.
Sen de şimdi böyle makine gibi, robot gibi köpürtün bakalım. Foş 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 foş.
Ay üstüm ıslandı.
Dikkat et ama anneciğim, ıslatma üstünü sen de. Heh, iyice köpürtün bakalım.
Ama çok fazla köpürmedi sanki.
Şimdi bebeklerinizi koyabilirsiniz. Tamam, biraz daha yine köpüklü su dökeriz. Saçlarını şampuanlarız. Hadi bakalım bebeklerim.
Ben bu beni bir yüzdüreceğim.
Ne yap? Ciccio Bella'yı mı yüzdüreceksin?
Evet.
Talha Barbie'yi çek anneciğim, kardeşin Ciccio Bella'yı yüzdürecek.
Tsunami.
<laughs> Evet, Ciccio Bella boşa şu anda kol çırpıyor. Onun için daha büyük bir alan lazım.
Evet.
Hadi bakalım.
Mesela bizim havuzumuz gibi.
Yazın.
Keşke yazın havuzda yüzebilsek ya.
Evet, havuzumuzu doldurunca Ciccio Bella'yı orada yüzdürürsün. Siz de yüzersiniz, tamam mı?
Ve havuzumuz burada çok küçük.
Arkadaşlar biz böyle bahçe, havuz oyunları oynarken bu arada siz ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olun, videomuzu beğeniyorsunuz.
Videomuzu
Evet, videomuzu beğenin, like atın muhakkak bu videoyu arkadaşlar. Be- beğenilere ihtiyacımız var. Evet, şimdi Baby Alive'ı koyuyoruz.
Yok evet.
Evet, hadi bakalım. Şimdi Niloya'yı koyalım.
Eller oluyor.
<laughs> Köpük yapıyor. Tamam, hadi Niloya'yı da koy.
Aa, Barbie.
Niloya.
Küçük köpeği Barbie.
Kızım Niloya'yı da koy diyorum. Bebeklerin kaşınıyor, sen ne diyorsun? Tamam. Tamam, İpek'i bugün yıkamıştık. Dur, İpek kalsın şimdilik. Hepsini tek tek yıkayalım şöyle. Heh, bir güzel yıka bakalım.
<laughs>
Haydi bakalım, bir güzel yıkayın.
Barbie.
Heh, foşur foşur.
Köpek.
Baloncuk oldu.
Köpek.
Yıkayın yıkayın. İyice yıkayın hepsini. Saçlarını yıkayın. En çok saçları kaşınıyormuş ya. En çok saçlarını yıkayın. Heh. Tas getirmedik ya. Neyle su dökeceğiz kafalarına? Şöyle batırıp batırıp çıkartın o zaman.
Alalım. Yani ben deniz kızlarını da getireceğim.
İyi, getir bakalım. Anlaşılan oyuna dönecek. Bebek yıkamadan su oyunlarına dönüyoruz arkadaşlar. Sadece deniz kızlarını getir. Tamam.
Idorek.
Hadi bakalım. İşte deniz kızları geliyor. Ama hepsi sığamadı ya sanki.
Barbie saçın köpüğü hiç bitmiyor.
Bitmez çünkü çok köpük koyduk. Nasıl durulayacağız bunları? Yine bence hortum açmamız lazım çocuklar.
Tamam.
Hadi bakalım, iyice yıkayın şöyle. Bak anneciğim. Heh, bir e, Ciccio Bella şöyle kafasını şöyle güzelce yapın bak şöyle. Nilo'nun saçlarını da böyle yapın. Heh, köpüklü suya şöyle batırıp batırıp çıkartın. Oh, bir güzel bebeklerimiz, oyuncaklarımız yıkansın arkadaşlar. Uzun zamandır böyle foşur foşur yıkanmıyorlardı. Adacığım dikkat et, üstünü ıslatıyorsun ama sen. Evet bak. Ay, üzerine döküldü Ada ya. Ne olacak şimdi?
<laughs> Çünkü biz çok doldurmuşuz.
Çok mu doldurmuşuz? Bence köpük, Talha köpük az dedik ama sonradan sonraya nasıl köpürmeye başladı.
Kalp.
<laughs> Bak kar diyor, bak köpük savaşı. Köpük savaşı.
Gibi.
Talha bende de var, üfle. Hayır atmayın üstünüze. Hayır Ada, lütfen lütfen. Üfle bakayım Talha şuraya doğru. İşte. <laughs> Tamam bir dakika, hayır. Bak siz.
Tatilde karışacağız.
Evet, yaz gelince birbirinizi ıslatırsınız ama şimdi sadece bebeklerinizi yıkıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar siz de bu arada eğlenceli videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın, sizi çok seviyoruz kalp.
Bye bye.
<laughs> Bebeklerin sesi geliyor, sen duyuyor musun?
Evet.
Ya gelin bakalım, yukarıda odada bebeklerin sesi geliyor. Talha koş.
O tatlı olabilir.
Evet bir bakalım bakalım kimle kavga ediyor bu İpek? Hadi bakalım. Allah Allah. Çok kaşınıyorum. Aa, sesler yankılanmaya başladı arkadaşlar. Çocuklar beni de bekleyin. Yetişemedim ki.
Buradalar.
Ne oldu?
Çocuk odasındalar.
Neredeler? Ne yapıyorlar?
Çok kaşınıyor. Var bile.
Aa, çok kaşınıyoruz. Saçlarımız oh, çok kaşınıyor. Eyvah eyvah, çok kaşınıyorlarmış.
Evet.
Ya Talha sen de mi kaşınıyorsun? Ada sen de mi kaşınıyorsun? Eyvah eyvah. E ne yapalım? İpek'cim tam olarak nasıl kaşınıyorsunuz? Sedoş her tarafımız kaşınıyor. Bak Cicio Bella da kafasını kaşıyor. Baby Alive da kaşınıyor.
Ben de.
Ya ne yapalım biliyor musunuz çocuklar?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Bence bir güzel bebekleri banyo yaptıralım.
Ben yaptıralım. Evet. Evet.
Küvet alalım, hem de bahçede yaptıralım mı?
Evet. Olur. Olur.
Hava çok güzel. Hadi bakalım. Küvet banyodaydı. Bak şurada şurada. Ya şaşkın mısınız? Nereye gidiyorsunuz? Küvet burada. Evet orada bak hemen heh, lavabonun altında. Getirin küveti. Birlikte Ada ve Talha. Bebekleri almadan nereye gidiyorsunuz? <laughs> Hadi bakalım. Önce bebekleri alıyoruz arkadaşlar. Sonra bir güzel bahçede banyo yaptırıyoruz. Küvetin içine koysanız öyle götürsek hepsini.